Merhaba arkadaşlar, yeni bir Livik'ten tekrardan merhaba. Livik'i sevdim. İyi maçlar çıkıyor burada. Bakalım bugün neler yapacağız. Şöyle bir inelim. Çatıya düş. <clears throat> Evet, karşıda birisi iniyor, gördüm. Hızlı bir lootlanıp hemen sıcak çatışmalara girmek istiyorum. Neler varmış buralarda? Bakalım, evet. <clears throat> Uzatılmış şarjör güzel oldu. Hızlıca şuralara da bir bakacağım. Evet, ses duydum. Karşıda galiba. Kıpraştı. O da beni duydu, saklandı. Şöyle bir el bombası atayım. Canlansın. Kendine gelsin, göstersin. Aa, gördüm. Geldi. Kardeşim, ne yapıyorsun? Oo, o da öbür tarafa atmış. Ne yaptın öyle ya? Özkan 5461. Kardeşim Trabzonlu musun acaba? Sonu 61. Bu arada arkadaşlar ben de Trabzonluyum. Buradan da memlekete selam olsun. Özkan'ın aracılığıyla hatırlattı bize. 3x. Tamam, gidelim buradan. Oo, sesler duydum. En sevdiğim. Yanıyor buralar. Ne oluyor? Drop'ta muhtemelen çatışma var. Evet, bir ekip burada. 2. Ne oluyor ya? Araba. Lan bir adama duramadım be. 1, 2, 3, 4, 4, 5. Aha, burada kolum yok. Kolum yok. Kolumu kaybettim. Vur artık. Evet arkadaşlar. Kolsuzluğumu gördünüz şu anda. Burada kolum yok. Hop, sen ne yapıyorsun? Kime sıkıyorsun? Aa, bunu aldık, tamam. Bir baygın. Bunu bitireyim, çekeyim kenara. Lobiye gönderelim. Güle güle kardeşim.
Sen ne yapıyorsun? Bir tane yedi. Bir tane daha yedi. Hadi bir tane daha vurayım sana. Oley be, o da gitti. Şu kayaya doğru bir cover almam lazım. Burada muhtemelen iki takım var. Birisini bitirdim diye düşünüyorum. Gördüm seni. Şunu da bir kenara çekebilirsem. Oo, sağlandım, sağlandım. Sağdan birisi bana sıktı. Nerede bu? Gördüm kayada. Oo, bir de arkalandım. Sen ne yapıyorsun arkamda? Bir sağdan bir arkadan. Bayağı bir arada kaldım. Da neyse hallettik. Soldan bir ses. Bir de sollandım. Sen ne yapıyorsun? Bunu da hallettik. Şimdi şu karşımda 3 kişi var galiba. Biri bu. Son anda bayılttım be. Bayağı vurdu ama. Evet, takım arkadaşı da orada. Bir tanesi de sol tarafta. Evet, bunu da bayılttım. Solda bir kişi kaldı. Görüyorum ağacın orada. Şuna bir el bombası atıp bir hareketlendireyim burayı. Soldaki sağ tarafa doğru geçiyor. Onu da gördüm. Şunu bir alayım. Bunu aldım, tamam. Bitti mi? Yok, bitmemiş, geliyor. Gel kardeşim ama önce cam basacağım. Gel bakalım. Tut bunu. Oo. Vay çakallar. Çakallığa bak sen. Ben bunu atarken öbür taraftan bana sıkıyor. Bu yukarıdaki kim ya? Kardeşim sen kimsin? Zıplama. Evet. Sanırım burayı tertemiz yaptık. Şöyle biraz lootlanayım. Bir cam basayım. Basamadım. İyi temizledik burayı. Evet, 9 leş. Gördüm, karşıda bir kişi var. Şu M24'ü şuradan alıp hemen karşı binaya geçeceğim. Buraya bir kişinin girdiğini gördüm. Muhtemelen drop'un orada da bir kişi var. Şu anda ben hariç 4 kişi kaldı. Bakalım bu 4 kişiyi alabilecek miyiz? Bir takım mı, iki takım mı? Benle beraber 3 takım mı kaldık? Göreceğiz. Ama bir kişinin şu binaya girdiğini gördüm. Temkinli bir şekilde bakayım.
Evet. Sesler geliyor. Selamun aleyküm. Bir. Demek ki şu an ben hariç bir takım kaldı. Muhtemelen 3'e 1'im. Yukarıda sanki bir ses var gibiydi. Bir el bombası atıp hemen yukarıya çıkıyorum. Kimse yok. Buradasın. Burada da yoksun. Hafiften bir ses duyuyorum ama yan binada mı acaba? Neredesin? Yoksun. Karşı tepelerde olabilirler mi? Bir bakalım. Bakalım bakalım. Burada yok. 3 kişi var ben hariç. Muhtemelen bir takım kaldı karşımda. Şu an 3'e 1 oynuyorum. Kimse yok. Ama şurada ince bir ses duyduğuma eminim. Ya yan binada saklanıyor. Evet, evet, yine duydum. Evet, birini aldım. 2 kişi kaldı. Bunlar bir takımmış. Neredesin? Oo, karşı binadasın. Gördüm seni çakal. Camdasın. Gördüm. Çok çakalsın da canımı da ne hale soktun. Gel buraya. Gel. Al bunu. Adamı böyle bayıltırlar. Şurada hemen bir canımı toplamam lazım. Üst katımda duydum. Gelme. Hayır, hayır. Gelme, gelme, gelme. Gelme, şu canımı basacağım. Gelme. Şimdi gel. Gel buraya. Ya böyle işte adamı totosundan vururum. Oh, iyi bir maçtı arkadaşlar. Evet, 13 leş, 1790 hasar ile birinci olduk. Herkese iyi seyirler. Yeni bir videoda görüşmek üzere.